Bir daha bunu oku. Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesi meyvesine müteveccih olduğu gibi, bu örnek, maddi gözle gördüğümüz bir şey yani.
Hmm.
Bütün kainatı insana müteveccih eden ve her tarafta ona baktıran ve muavenetine koşturan, güneş bizim yardımımıza geliyor, tavuk yurdumuza getiriyor, kahvaltımıza yumurta getiriyor, işte inek süt getiriyor, herkes yardımımıza geliyor yani.
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Balık hayatını veriyor, önümüze geliyor.
Ya işte Cenab-ı Hak rahmeti bu.
Tavuk.
Bilbedahe rahmet ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bil müşahede rahmettir. Bu başka yirmi dokuzuncu sözde diğer yerlerde okuyor işte bu Cenab-ı Allah'ın mahlukatı, mevcudatı, e, kainatında bir iğne, iğne ucu kadar boş bir yer yok. Bütün hep ruhanilerle, melaikelerle dolu. Demek ki bu boş gördüğümüz şey aslında Cenab-ı Hakk'ın o rahmet e, meyveleri olan o melaikelerle, ruhanilerle, abidlerle doludur yani. Bu had, boş değil ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren, şenlendiren bir müşahede rahmettir.
Uzay boşluğu bile boş değil.
Ve bu fani insanı ebede namzed eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir.
Evet.